İnnellezîne yubâyi'ûneke, hani o sana biat edenler var ya, o kullar var ya, seni de bir kul olarak gördüler, biat ettiler. İnnemâ yubâyi'ûnallâh, hakikatte onlar Allah'a biat ettiler, Allah'a söz verdiler. Ama o mealciler ne diyor? Sıradan bir adamdır o ya, nedir o ya? Bırakın bu işleri, yüceltmeyin peygamberi. Ne şefaati, ne salavatı, boş verin bu işleri. O da bizim gibi bir insandı. O da bizim gibi bir insandı ama elmas da taş, kömür de taş. Bakın ikisi de cins olarak taştır. Kömür de taş, elmas da taş. Şimdi Allah aşkına aklı başında bir tane adam elmasla kömürü aynı kefeye koyabilir mi? Muhammed Aleyhisselam da insan, biz de insan ama seçilmiş insan. Bakın her Müslüman bir üstada muhtaç diyor. Sahabiler, dünyanın gördüğü en kaliteli Müslümanlar. Kime muhtaçtı? Peygambere muhtaç değil miydi? Niye sahabiler şunu demedi, bizim sana ihtiyacımız yok? Allah gerekseydi Kabe'nin damına bir tane kitap, Kur'an'ı indirirdi. Biz de oradan kitap alıp okuduk. Sana niye versin ki ya? Demediler, biat ettiler. Çünkü muhtaçlar. Kendilerinden çok daha iyi anlayan, Allah'ın kelimelerini kendinden çok daha iyi bilen ve kendilerinden çok daha iyi yaşayan bir ahlak numunesine muhtaçlar. Müslüman kardeşim, Medine'ye gittiğimde hemen ikinci günü Efendimiz Aleyhisselam'ın tam karşısına Ashab-ı Suffa'ya geçtim. Tek başıma köşeye çekildim. Peygamberim Aleyhisselam'a bir rabıta yaptım. Bu nasıl olacak? Efendimiz Aleyhisselam'ı hayali olarak karşına alacaksın. Gözlerini kapatacaksın, abdestini alacaksın, dizüstü kıbleye doğru döneceksin ve hayali olarak peygamberini karşına alacaksın. Diz üstüne oturmuş sana bakıyor ve sana sohbet ediyor. Tam karşısına geçeceksin, dizlerini dizlerine dayayacaksın ve ellerini müsafaha edeceksin. Sahabilerin 14 asır önce verdiği sözlerin tamamını peygamberinin yüzüne söyleyeceksin. Onlar nasıl yemin ettiyse, ey Allah Resulü ben de seni peygamberim olarak kabul ettim ve büyük günahları işlemeyeceğime dair sana söz veriyorum. Muhakkak ki sana söz verenler, sana biat edenler hakikatte Allah'a biat etmişlerdir. Müslüman kardeşim, Medine'ye gittiğimde hemen ikinci günü Efendimiz Aleyhisselam'ın tam karşısına Ashab-ı Suffa'ya geçtim. Tek başıma köşeye çekildim. Peygamberim Aleyhisselam'a bir rabıta yaptım. Daha önceki iki gidişimde de yapmıştım biat olayını ama bir kez daha yaptım. Allah nasip eder de bir daha gidersem her defasında peygamberime bir kez daha biatımı yenileyeceğim. Allah hepinize nasip etsin kardeşler. Bu nasıl olacak? Fiziki olarak görüşmemiz mümkün olmadığı için ama ruhi olarak görüşmemiz mümkündür. Rüya yoluyla ya da rabıta yoluyla Allah Teala sevdiği kullarına peygamberini gösterir. Rüyamda birkaç defa görmek nasip oldu. İnşallah rabıtada da Allah Teala bize gösterir. İnşallah. Efendimiz Aleyhisselam'ı hayali olarak karşına alacaksın. Gözlerini kapatacaksın, abdestini alacaksın, dizüstü kıbleye doğru döneceksin ve hayali olarak peygamberini karşına alacaksın. Diz üstüne oturmuş sana bakıyor ve sana sohbet ediyor. Tam karşısına geçeceksin, dizlerini dizlerine dayayacaksın ve ellerini müsafaha edeceksin. Sahabilerin 14 asır önce verdiği sözlerin tamamını peygamberinin yüzüne söyleyeceksin. Onlar nasıl yemin ettiyse, ey Allah Resulü ben de seni peygamberim olarak kabul ettim ve büyük günahları işlemeyeceğime dair sana söz veriyorum.
Senin sözünü Rabbimin sözü gibi geri plana atmayacağıma yemin ediyorum. Buna biat denir. Bunun delili nedir? İnnellezîne yubâyi'ûneke. Hani o sana biat edenler var ya, o kullar var ya, seni de bir kul olarak gördüler, biat ettiler. İnnemâ yubâyi'ûnallah. Hakikatte onlar Allah'a biat ettiler, Allah'a söz verdiler. Delili bu ayeti kerimedir. Ama o mealciler ne diyor? Sıradan bir adamdır o ya, nedir o ya? Bırakın bu işleri, yüceltmeyin peygamberi. Ne şefaati, ne salavatı, boş verin bu işleri. O da bizim gibi bir insandı. O da bizim gibi bir insandı ama elmas da taş, kömür de taş. Bakın ikisi de cins olarak taştır. Kömür de taş, elmas da taş. Şimdi Allah aşkına aklı başında bir tane adam elmasla kömürü aynı kefeye koyabilir mi? 10 gram elmasla 10 ton kömür alırsın. 100 ton, 1000 ton kömür alırsın 10 gram elmasla. Muhammed Aleyhisselam da insan, biz de insan ama seçilmiş insan. Biz vahiy alamıyoruz. O vahiy aldı. Allah onu seçtiği için onu direkt olarak muhatap aldı. Vahiy verdi. Sen vahiy aldın mı? Sen peygamber misin? Değilsin. O zaman bir peygambere, bir insana tabi olman gerekiyor. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor. Her Müslüman terbiye edici bir üstada muhtaçtır. Üstad onu terbiye ederek kötü huylardan arındırır, kurtarır. Bakın her Müslüman bir üstada muhtaç diyor. Sahabiler, dünyanın gördüğü en kaliteli Müslümanlar kime muhtaçtı? Peygambere muhtaç değil miydi? Niye sahabiler şunu demedi, bizim sana ihtiyacımız yok? Allah gerekseydi Kabe'nin damına bir tane kitap, Kur'an'ı indirirdi. Biz de oradan kitap alırdık, okuduk. Sana niye versin ki ya? Demediler, biat ettiler. Çünkü muhtaçlar. Kendilerinden çok daha iyi anlayan, Allah'ın kelimelerini kendinden çok daha iyi bilen ve kendilerinden çok daha iyi yaşayan bir ahlak numunesine muhtaçlar. İnsanlar da bunun gibidir. Muhammed Aleyhisselam vardı da sonra gelen ümmeti kıyamete kadar onlar birilerine muhtaç olmayacak mı? Fes'elû ehle zikri ayeti boşuna mıdır? Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Sual edin. Alimlere sual edin. İn kuntum la ta'lemun, eğer bilmiyorsanız. Bakın Allah bizi insanlara sevk ediyor. Herhangi bir konuda bir bilgi sahibi değilseniz insanlara gidin, sizden daha iyi bilen vardır. Tıp konusunda bir sıkıntın olduğu zaman doktora gidiyorsun, problem yok. Arabanın motor aksamı konusunda bir sıkıntın olduğu zaman yahut da o arabanın ufak bir değdirme karşılığında hava yastıkları patladığı zaman bir uzman adama gidiyorsun. Sen yapamıyorsun. Bak sen ilaç mümessilisin ama o hava yastıklarını düzeltemiyorsun. Sisler eşliğinde hava yastıkları patlıyor. Tamam diyorsun, Azrail gelecek herhalde. Sisler patladı bak. Dumanlar gözümün önüne dumanlar geliyor. Biliyorsunuz bütün Müslüman filmlerinde sisler olduğu zaman tehlike var demektir. Ya biz aksakallı bir dede gelir sisler varsa, duman varsa, ya da ölüm meleği gelir, Azrail gelir. Bak kardeşimizin de o yastıklar bir patlamış, hava yastıkları, tak her taraf toz duman olmuş. Bekledim hocam diyor, tamam artık ölüm herhalde böyle bir şey dedim yani. Şimdi gelecek. Nereye gidiyor bu adam bu işini çözmek için? Çantacıya gitmiyor. Doktora gitmiyor. Kime gidiyor? Kaportacıya gidiyor. Bu arabayı kim yaptıysa ona gidiyor. Dünya işlerinde her işin uzmanına gidiyorken Allah işinde, din işinde bütün dünya işlerinden daha detaylı, daha teferruatlı ve daha mühim, daha önemli. Neden? Çünkü ebediyeti ilgilendiriyor. Neden Allah işlerinde senden daha iyi bilen bir üstada gitmiyorsun? Yahut da neden bu reformistlerin dediği gibi onlar ne diyor? Hiçbir insana ihtiyacımız yok. Kur'an bize yeter. Peki madem Kur'an bize yeter, neden sen bu insanları sohbetine topluyorsun? Ve sohbetin arasında bu meseleyi ben bu ayeti şu kitabımda daha iyi açıklamıştım. Lütfen onu satın alın 50 TL diyorsun. Madem Kur'an bize yeter, niye sahtekarlık yapıyorsun? Bidatçı hoca, sahtekar hoca asansörde gaz çıkartıyor ses çıkmadığı için. Ses çıkartmadığı için şöyle diyor. Çok şükür ses çıkmadı. Oğlum asansördesin, gaz çıkarttın ya. Asansörde gaz çıkarttığın zaman herkes işitir.
Kulakla işitmese burunla işitir. Burun da bir işitme aletidir, algı aletidir. Algı uzvudur. Çıkartmış gazı bizim içimizde. Müslüman hocaların, ehl-i sünnet hocaların içinde gazı çıkartmış. Ver gazı, ver gazı yapmış. Sonra diyor ki ses çıkartmadım ama diyor. Oğlum sen pis kokuyorsun. Allah'ın ayetlerini 3 kuruşa sattığın için sen pis kokuyorsun. Bizi kandıramazsın. Etrafındaki öğrencileri, talebeleri, bilmeyenleri kandırabilirsin. Cahil Müslümanları kandırabilirsin. Biz kitap okuduk. Biz ilim okuduk. 30 senedir okuyoruz elhamdülillah. Daha yolun başındayız. Ama senin gibi 10 tanesini de cebimizden çıkartırız Allahu alem. Çıkartıyor gazı, ondan sonra diyor ki ses duymadı çok şükür. Kimse ses duymadı diyor. Bunlar böyle adamlar. Bunlar böyle sahtekarlar. Diyorlar ki hiç kimseye ihtiyacınız yok ama Kur'an'ı daha iyi anlamak için benim kitaplarıma ihtiyacınız var. Bu reformistler kadınlarla alakalı ayetleri inkar ediyorlar. Mucizelerle alakalı ayetleri inkar ediyorlar. Sırf kadınların cazibesine çekelim diye, bizim kitaplarımızı satın alsınlar, bizi izlesinler diye. Yahut da flörtle alakalı ayetleri inkar ediyorlar, hadisleri inkar ediyorlar. Sırf gençleri sohbetlerimize çekelim, kitaplarımızı satalım diye. Bu kadar dini dilim dilim bölmüş olmalarına rağmen, televizyon destekleri de olmalarına rağmen, arkalarında bir sürü televizyon destekleri var. Bütün televizyonlar bunları çağırıyor. Ehl-i sünnet hocaları kimse çağırmıyor. Hepsi reformistleri çağırıyor. Yeni bir din lazım bize. İslam'dan memnun değiliz diyen adamları çağırıyor. Bu kadar desteğe rağmen yine bu millet ehl-i sünnet hocaları daha fazla seyrediyor. Hepimizin izlenme rakamlarına bakın. Sosyal medyada. Onların videoları bizim videolarımız. Dinin yarısını çöpe attılar. Mucizelerle alakalı bütün ayetleri çöpe attılar. Peygamberimize itaat ve biatla alakalı bütün ayetleri çöpe attılar. Hepsini inkar ediyorlar. Kadınlarla alakalı ayetleri, gençlerle, flörtle alakalı ayetleri çöpe attılar. Yine millet onları dinlemiyor, bizi dinlemiyor. Kitabın ortasından konuştuğumuz halde. Kitabın ortasından konuşmak ne demek? Senin hatırına ben Allah'ın dinini satmam demek. Allah'ın dini burada ortada. 14 asırdan beri yaşanıyor, dün gelmedi. Şimdi senin hatırına senden 3-5 tane hediye alacağım diye ben din satmam, yarın toprağa gireceğim demektir. Bizim sohbetlerimizi daha çok seyrediyorlar. Sen istediğin kadar takla at. İşte İmam Gazali böyle diyor.